Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Konakçı, bağlama eğitmeniyim. Arkadaşlar bugün Kipriğin Kaşına Değdiği Zaman isimli türkümüzü icra etmeye çalışacağız sizlerle beraber. Notaya ben aldım arkadaşlar. En basit haliyle indirgemeye çalıştım. İnşallah siz de beğenirsiniz. Ben bir bağlama üzerinde size göstereyim arkadaşlar. Siz de dikkatlice beni takip edin. Do, re, mi, la, mi, la, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, do, re, mi, la, mi, sol, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si. Si, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, la. La, sol, la, si, do, re, si, do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, la, la, re, la. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken türkünün başında do, re, mi, la, mi, la, mi, la, mi, la derken arkadaşlar la'yı üst boş vuracağız. Yani şu. Ortaya vurursak arkadaşlar tat vermez türkümüz. Tekrar çalıyorum. Mi la mi la arkadaşlar derken la'yı boş vuruyoruz. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin diyorum. Arkadaşlar ben Hasan Konakçı, bağlama eğitmeniyim. Arkadaşlar videomuzun içinde çalmış olduğumuz, paylaşmış olduğumuz Kirpiğin Kaşına adlı türkümüzün şu anda solfejini beraber yapalım. Ben yapayım arkadaşlar. Siz dikkatlice takip edin beni. Do, re, mi, la, mi, la, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, do, re, mi, la, mi, sol, mi, re, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si. Si, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, la. La, sol, la, si, do, re, si, do, si, la, si, la, si, do, si, la, sol, la, la, re, la. Evet arkadaşlar, türkümüzün solfeji bu şekilde. Şimdiden kolay gelsin, başarılar diliyorum.